Ben de diyorum ne zaman bitecek bu?
Ve tabii ki merhaba. Merhaba için özür dilerim. Bu kanalın açılışı. Selam. Ya Cooker dedi, bu Cooker değil ki. Aa, Cooker'mış lan. Yo değil. King Charles.
King Charles, Cavalier.
Vildan Cooker dedi. Cooker'a benzetti daha doğrusu.
Buraya gelmemeniz için demiştir.
Kingo ne yapıyor? Tipsiz.
Aileyi hırtlatıyormuş sürekli.
Aa. Evladım senin her tarafın hırtlatsan olur. Gel, çok da tutasım var zaten. Bir durur musun? Ya senin dilin süt kokuyor daha ya. Altı gün önce mi sahiplenilmişsin sen?
Hemen bir günde alışıvermiş eve.
Gel anneciğim. Gel.
dokuz bir.
Başın bağlı olsun gel. Dur bir lan, dur, düşeceksin düşeceksin dur. Hayır, bir yere gidemezsin.
Batın normal.
Bir yere gidemezsin, ben sınır olacağım sana.
İçeride de bir ufak bir çocuk vardı herhalde az önce, değil mi?
He, o ufak değil. Mikro.
Mikro köpek görmedin mi sen onu?
Mik Mikro köpek. Bunun kafası kadar. <laughs> Bekle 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 bekle.
Herkes ısırdın. Isırırsa dişler bembeyaz tabii. Temizlik için.
Leopar desenli.
Bek bekler misin? Bekler misin bir? Beni de mi ısıracaksın yoksa?
Sadece bir heyecanla çiş kaçırıyormuş arada.
Beni de mi ısıracaksın yoksa? Senin gözünü yerim ben ya. Çok güzelsin. Isırırım seni, gıdıklarım buralarını. Kızmışsın bir de sen.
Hmm.
Matmazel. Ben bu King Charles dişilere hep Matmazel ismini çok yakıştırırım. Niye?
Hiç duymadım.
Niye bilmiyorum. Yok şeyden gelebilir şu.
Krallık.
Krallıktan.
<laughs>
Aynen. Kraliçelerin kucak köpeği.
Bunun eski hallerini hiç gördünüz mü?
Çok saçma bir tipi var.
Yok şey bin altı yüz yıllarda vesaire.
Nasıl yani?
Eski hali. Ha. Çok bu alak alakası yok.
King Charles'ın mı? bin altı yüzlü yıllar yazıyor. King Charles mı yazıyor?
Ama
Ya Google bu aramayı da çıkartırsa...
çıkartır ya.
Yok çıkartamam. Oh rahatladım.
Çıkartamam.
<laughs>
Yok, Gözde yanlış yazmış diyecektim.
Birinci Charles var oğlum, kral.
King Charles aynen. <laughs>
Ya Gözde de bozuldu, hayırlı uğurlu olsun.
Ee, iki hafta takip verilecek. İki hafta sonrasında iç dış parazit için getirilmesi istenecek. İki hafta takip verilecek. İki hafta sonrasında iç dış parazit için getirilmesi istenecek.
Tüylerin çok güzel senin.
Uzun uzun.
Çok güzel senin tüylerin. Isırayım mı bu yana? Bu yana ısırayım mı? Beni mi ısıracaksın sen? Beni mi ısıracaksın? Hadi güle güle.
Biz bir kilo ölçümüne geçiyoruz içeride. Kiloyu ben belirtirim.
Bu arada az önce Sercan'ın söylediği küçük bir köpek daha vardı içeride dediği videoyu. Bundan önce mi attım, bundan sonra mı attım bilmiyorum ama yukarıya eklerim, izlersiniz. Dünyanın en küçük köpeği diyerek yayınladım onu. Kaç kiloymuş?
Hadi güle güle fıstık. Hadi bari videoya girdik, buradan devam edelim.
Gözlerim görmüyor ya.
Merhaba. Neden?
Mikroskoptaydım da ben anlamadım.
Ha. Şu an her yeri hücre olarak mı görüyoruz?
Aa, her şey aynı böyle. Ne haber? Bu yavrumuz dün geldi. Kan sonuçlarını beğenmedik. İyi durmuyordu. Aşısı ertelenmişti. Dün akşam halsizlik başlamış.
Ha, o halsiz olan çocuk. Ben telefonda ben konuşmuştum.
O yavrumuz bu. Ha, o tamam.
Sahibiyle.
İshal var. Natif bir incelemesini yaptım da bir dünya şey var. Ha ne lan, çişim mi var şimdi? Bu neymiş? Top gibi burada. Oo, bir sıvı geçişi var.
Harbi mi?
Bak duyar mı kamera bilmiyorum.
Yok, kamera onu duyamaz.
Ben duyuyorum. Dur.
Duydum.
Kut kut. Sıvı geçişi dal geçer. Kolon boyu hep de oo, mide bağırsaklar.
Orada abimiz bağırsakları muayene ederken böyle sıkıp, yani şey gibi, sağım yapar gibi böyle bağırsaklar arasında hareket ettiriyor. O sesi elle hissediyorlar. Gaz var mı?
Evet.
Dışkısı çok mu sert? Ya da çok mu cıvık?
Dışkı analizine gideceğiz. Evet, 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 aferin. Yok, kokmuyor. Tamam, tamam. Evet. Aferin sana.
Yuuu.
Tamam, bitiyor. Kulağa bak.
Şimdi mi?
Sol, özellikle sola bakacağım.
Ne yapıyor anneciğim Metin?
Aa, burada mı?
Metin ne yapıyor ya? Metin ne yapıyor ya?
Açıkçası ben de öyle düşünüyorum. Olabilir bence.
İhtimal dahilinde.
Oy ne güzel esnedin öyle.
Nereye gidiyorsun bakayım sen? Nereye gidiyorsun bakayım sen? Çok yumuşak ya derisi. Hmm. Bir daha yürü oraya.
Yalnız çok uzun boylu bir kedi olacak. Erkek mi bu?
Ve çok esnek olacak bence.
Sövdü sövdü.
Kulaklarına mı bakacaksın?
Hmm.
Bu tarafa gel istersen.
Ben buradan da görürüm ya. Evet.
Ee, Scottish ve King Charles için izin alabilir miyiz? Heh, tamamdır. Tamam. Güle güle.
Temiz. Evet, doğru. Aynen öyle. Aa, bükemiyorum. Çok küçük kulağın var. Acır. Bitti. Tamam.
Konuşuyorsun seni.
Büyük olan ağız bu.
Temizleyeyim mi diğerini?
Diğerini temizleyeyim de öyle bakayım. Bu çok sokamıyorum içeriye.
Ne oldu anne? Ne oldu? Ne yaptı bu Metin sana? Hakikaten çok yumuşak tüylerin var senin ya.
Oo.
Oo, sesi duydum.
Dur bir. Bir dakika bağırma. Dur. Bas ayaklarını yere bas.
Uf, bu çocuk çok gaz ağrısı çekiyordur var ya. Oo.
Dur kasma. Bir dakika, bir dakika. Muhtemelen ağrıdan dolayı bağırıyor da olabilir.
Evet.
Diyeceğim de konuşuyor.
Zaten ishalız.
Sağlam flora bozmuş bu.
Ee,
Bozan ne ama?
He, başka şeyler de mi olabilir?
Neyin sonucu?
krep.
Yani krep yemiş de şey parazit vesaire de olabilir mi?
Var.
O zaman
Hafif vardı muhtemelen. O da tetikledi.
ana yağlı gıda.
Bir daha bakayım şu sol kulağına, onu çok derine inememiştim. Daha sokmadım içeri. Dur. Hoppa. Ama yan döndüremedim. Evet.
Evet, zaten kulak muayenesini öğrendiniz artık ne olduğunu. Bu video otoskop cihazı. Metin abimiz kulağın içine dikizliyor.
Temiz.
Çocuğum da bir yandan ona sövüyor. Temiz mi?
Temiz. Alright. Bu ne kadar sık oluyor ya.
Adı ne bu çocuğun?
Adı.
Mia Güneş.
Evet.
Mia Güneş.
İki isim.
Sen benim oğlumun adına mı sahipsin?
Ama Mia da var.
Miu, cevap mı veriyorsun bir de sen?
Gene de kameralara biraz bakalım.
Oynama kameralara böyle. Böyle roller yakışmıyor sana.
Onun derdi nereye kaçsam acaba?
Yumuduk patilim benim.
Bir ateş bakacağım. Evet, evet hazırım.
Hazır mısın?
Kuyruğunu alayım aşkım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bana bak, bana bak.
Tekrar düzeltelim. Öyle olmaz. O kadar içeride bekleyemem. Tamam.
Ben de tuttum kuyruğu.
Hmm.
Tamam.
Biliyorum, biliyorum.
Tamam.
Dostum, sakin ol, sakin ol.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ikınıyoruz, çok ıkınıyoruz.
Tamam. Bak biraz daha bağırsan şuraya koyuvereceksin ha. Tamam, bitti bu kadar işte. Bitti.
Sen ne yaramaz çıktın be? Yaramaz, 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 yaramaz.
Bayağı yellos çıktı senin içinden ya.
Konuşmayı seviyoruz, değil mi?
Mia? Ne oldu annem ya? <laughs> Yüzde vermiyor.
Baksın alabilirsin.
Darasını alayım.
Ben alayım. Hemen sahibiyle görüşeyim. Tertemiz zaten.
Gerçekten çok yaramazsın ya.
Hadi geç.
Ton ısırasım geldi ha. Burası da şey gibi. Enteresan.
Çocuğun pembeler içinde.
Şuraya da bir yıldız koyarsak aktrist.
Bayağı çocuğun Banu Alkan gibi geziyor ortada pembeler içinde. Eşek sıpası, yellotik. Şşt.
Hadi geçmiş olsun. Video buraya kadardı. Zaten iki tane çocuğu peş peşe izlemiş oldunuz. Doymuşsunuzdur herhalde. Çocuğun işlemleri devam edecek. Muhtemelen kan analizi vesaire tekrar isteyecek. Farklı analizler de isteyecek Metin abisi. O yüzden ben bu videoyu burada kesiyorum. Şimdiden Spa'ya da geçmiş olsun diliyorum. Belki farklı bir zamanda farklı bir şekilde yine Mia'yı çekeriz. Mia Güneş'i. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Sanki lafım gitmeyecekmiş gibi bıraktım orada. Değil mi?
Evet, evet.
Bir havada kaldı öyle.
İçimde kaldı. <laughs>
<laughs>